İki resimde de e, nüfus artış hızının yüksek, nüfus artış hızının düşük olduğu durumlar karşılaştırılmıştır. Şimdi hangisinin olumlu, hangisinin olumsuz yönleri var? Hadi birlikte bakalım. Örneğin nüfus artış hızının çok yüksek olduğu Somali'ye baktığımızda arkadaşlar ne gibi olumsuz sonuçlar ortaya çıkmıştır? Birincisi, bu gibi ülkelerde beslenme, sağlık, barınma gibi eğitim gibi hizmetlere duyulan ihtiyaç çok çok fazla. Devletin nüfusa yatırım yapması gereken pay çok çok artmaktadır. Kişi başına düşen milli gelir sürekli olarak azalmaya uğrar. Doğal kaynaklar hızla tükenir. Özellikle su kaynakları bu konuda çok çok önemlidir arkadaşlar. İşsizliğin yükselmesine sebep olurlar. İnsan sayısı arttıkça yapabilecek olan iş, işin e, değeri düşer. Bu yüzden de işsizlik yükselir arkadaşlar. İnsanların göç etmesine neden olur. Kendi bulunduğu bölgelerden yararlanamayan insanlar diğer alanlara doğru göç etmek zorunda kalırlar. Baktığımızda peki olumlu sonuçları yok mu? Tabii ki de var. Birincisi, insanların çok olmasından dolayı işçi ücretleri ucuzlar. Yani bu işveren için e, olumlu bir durumdur. Bir diğeri, mal ve hizmetlere olan talepler artmaktadır. Genç ve dinamik nüfus fazladır. Ülkenin savunma gücü artar. Böyle bir anlayış da vardır arkadaşlar. Ne kadar fazla insana sahipseniz o kadar güçlü bir ülkesiniz. Şimdi Almanya'ya baktığımızda Almanya'da nüfus artış hızının düşük olduğunu biliyoruz. Nüfusun sürekli olarak yaşlandığını biliyoruz. Bakalım olumlu ve olumsuz sonuçları neymiş bunların? Şimdi yaşlı nüfus oranı fazla olduğu için yaşlıların e, emekli nüfus oranlarının devlet üzerinde ve ekonomi üzerinde sürekli bir söz sahibi olduğunu görüyoruz. Tabii ki de devlet onlara bakmakla yükümlü olduğu için ekonomide onlara sürekli olarak pay ayırmak zorunda. Genç nüfus, genç nüfus oranı azdır. Şimdi nüfus yaşlı olduğu için doğum oranlarının ve evlilik oranlarının düşük olduğunu görüyoruz. Bu yüzden genç nüfus oranı da sürekli olarak azalıyor. Çalışma çağındaki nüfus azalıyor, iş gücü yetersizliğine, bu da ülkenin göç almasına neden oluyor. Özellikle Almanya bunu arkadaşlar belirli sürelerde yapar. Ee, çalışma açığının fabrikalarda, özellikle sanayide çalıştırabilecek e, nüfusun azalmaya başladığı devirlerde kendi kapılarını başka ülkelerdeki göçmenlere açar. Tabii ki de bu göçmenleri kendi seçerek alır. Ama yine bakın nüfusun yaşlanması orada bir işsizlik, e, iş gücü yetersizliğine neden oluyor. Peki hiç mi olumlu sonuçları yok? Tabii ki de olumlu sonuçları var. Birincisi, nüfus artış hızı düşük olduğu için insanlar az az üredikleri ve türedikleri için eğitim, sağlık ve ulaşım gibi hizmetler daha kaliteli geliyor insanlara. Anne ve bebek ölümlü oranları da oldukça düşük. Ülkede nüfusun temel ihtiyaçları karşılandığı için daha çok sanayiye yatırım yapılabiliyor. Ancak nüfus artış hızının yüksek olduğu yerlerde siz sanayiye yatırım yapamazsınız. Neden? Çünkü öncelikli olarak çözmeniz gereken beslenme, sağlık, barınma, tarım gibi faaliyetlere yönelebilirsiniz. Ancak Gelişmiş bir ülkede nüfus artış hızı düşükse o ülkede nüfusun temel ihtiyaçları, yani beslenme, sağlık, barınma, tarım ihtiyaçları giderilmiştir. Bu yüzden nüfus hemen neye atlayabilir arkadaşlar? Sanayi yatırımlarına atlayabilir. Şimdi iki bin on altı Y G S sorusuyla birlikte devam ediyoruz. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri gelişmiş bir ülkenin nüfus özellikleri arasında yer alır? bir. Doğum oranı az, çocuk nüfus oranı düşüktür. Gelişmiş bir ülkede doğum oranları az mıydı arkadaşlar? Azdı. Çocuk nüfus oranı düşük müydü? Düşüktü. Bu yüzden biri kabul edebilirim. Devam edelim. Çalışan nüfus oranı fazla ve bağımlı nüfus oranı düşüktür. Bu gelişmiş bir ülkeye mi ait? Hayır değil, değil mi arkadaşlar? Demiştik ki gelişmiş ülkelerde çalışan nüfus oranı daha azdı ve bağımlı nüfus oranı daha yüksekti. Bu yüzden ikiyi kabul edemem. Devam edelim. Ortalama yaşam süresi kısa ve yaşlı nüfus oranı düşüktür. Gelişmiş bir ülkede ortalama yaşam süresi kısa mıdır? Hayır değildir ve gelişmiş bir ülkenin yaşlıları nüfus oranı düşük değildir arkadaşlar. Daha fazladır. Bu yüzden cevap Denizli olmalı. iki bin on yedi L Y S dört sorularından devam edelim arkadaşlar. Diyor ki bir ülkenin iki bin on yılına ait nüfus yapısıyla ilgili olarak aşağıdaki baz pardon aşağıda baz e, iki bin on yedi L Y S dört sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Bir ülkenin iki bin on yılına ait nüfus yapısıyla ilgili olarak aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki bilgilerden kaçı bu ülkenin gelişmişlik düzeyinin belirlenmesinde ölçüt olarak kullanılabilir demiş. Şimdi gelişmişlik düzeyiyle ilgili e, az önce zaten bazı kıstaslardan bahsetmiştik. Şimdi bakalım. Diyor ki bana ülkenin toplam nüfusu yetmiş üç milyon yedi yüz yirmi iki bin dokuz yüz seksen sekiz kişidir. Ben bu toplam nüfusu bilmem ne, bu ülkenin gelişmiş ya da gelişmemiş olması ile ilgili bilgi çıkarımı yapabilir miyim? Hayır, tabii ki de yapamam, değil mi? Çünkü yetmiş üç milyon bir nüfus var ama bu nüfus nerede toplanmış? Nasıl bir faaliyette, ülkenin düzeni ne, hiçbir şey bilmiyorum. Bu yüzden bununla ilgili çıkarım yapamam. Devam edelim. Nüfusun yüzde elli bir nokta dokuzunu erkek, yüzde kırk sekiz nokta birini kadınlar oluşturmaktadır. Bakın burada ben e, cinsiyetlerle ilgili bir gelişmişlik düzeyi çıkarabilir miyim? Hayır, çıkaramam. Bu yüzden ikiyi de eledim. Devam ettim. Nüfusun genç yaş bağımlılık oranı yüzde elli sekiz nokta sekizdir. Bakın işte bununla ilgili bir çıkarım yaparım. Neden? Biz demiştik ki gelişmemiş ülkelerde çocuk bağımlılık oranı fazlayken gelişmiş ülkelerde yaşlı bağımlılık oranı fazladır demiştik. Bakın burada genç yaş bağımlılık oranı yüzde elli sekiz nokta sekizmiş. O zaman bu ülkenin gelişmemiş bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Devam ettim. Toplam nüfusun yüzde altmış altı nokta üçü kırsal kesimde yaşamaktadır. Demiştik ki nüfusun nerede yaşadığı bizim için çok önemli, değil mi? Eğer Gelişmiş bir ülkedeyseniz nüfus şehirlerde yaşarken gelişmemiş ülkelerde nüfusun çoğu kırsal yani köylerde yaşamaktadır. Bakın gene bununla ilgili bilgiyi edindim. Nüfus artış hızı binde on sekiz nokta dokuzdur. Nüfus artış hızının yüksek olması demek o ülkenin gelişmemiş bir ülke olduğunu bana anlatırdı. Bu yüzden cevabım bir, iki, üç. Yani şu iki maddeyi alamam. Cevabım üç olmalı arkadaşlar. Devam edelim. Şehir ve kır nüfusu nüfusumuzun özelliklerinden bir diğeriyle. Gelişmiş ülkelerde nüfusun çoğunlukları şehirlerde yaşarken gelişmemiş ülkelerde kırsal kesimlerde yani köylerde yaşarlar. iki bin on beş dünya nüfusunun nerelerde toplandığına baktığımızda arkadaşlar yüzde elli dördü şehirlerde, nüfusun yüzde kırk altısı da kır ve köylerde yaşamaktadır. Aktif nüfusun sektörel, sektörel dağılımına baktığımızda, şimdi arkadaşlar gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun büyük bölümü ya sanayide ya da hizmet sektöründe çalışıyor. Gelişmemiş ülkelerde ise nüfusun daha çok tarım sektöründe yoğunlaştığını görüyoruz. Ancak dünya genelinde şöyle bir bakıldığında aktif nüfusun yaklaşık yarısı hizmet sektöründe, diğer yarısı tarım ve sanayi sektöründe çalışmaktadır. Şimdi aşağıdaki tabloda gelişmişlik seviyeleri farklı olan Somali ve Almanya'ya dair bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin hangi ülkeye ait olduğunu karşısındaki kutucuklara X işareti koyarak belirtiniz demiş. Beslenme koşullarının iyi olması Almanya'dadır. Yaşam standartlarının düşük olması Somali'dedir. Kişi başına düşen milli gelirin yüksek olması Almanya. Teknolojiyi daha aktif kullanması tabii ki Almanya. Eğitim seviyesinin düşük olması Somali. Genç nüfus oranının fazla olması Somali. Sağlık imkanlarının gelişmemiş olması yine Somali'dir arkadaşlar. Yaşlı nüfus oranının yüksek olması Almanya. Bebek ölüm oranlarının yüksek olması Somali. Aktif nüfusun daha çok hizmet sektöründe çalışması Almanya. Ortalama yaşam süresinin kısa olması da yine Somali'de olarak bitirebiliriz. Şimdi dünya nüfusunun tarihsel süreçteki değişimlerine baktığımızda arkadaşlar, milattan önce on bin yıllarında dünya nüfusunun seksen altı milyon olduğunu bilirken iki bin on beşe gelene kadar yedi nokta dört milyara kadar katlandığını görmekteyiz arkadaşlar. Bununla birlikte ortalama ömür, yani insanların yaşama süresinin de milattan önce on bin yıllarından sonra hızla arttığını görmekteyiz. Tabii ki de ilerlemeler, teknolojik gelişmeler ortalama ömürlerin artmasına neden olmuştur. Şimdi tarihi süreçte dünya nüfusunun sürekli olarak artış gösterdiğini az önce zaten söylemiştik. Bu dönemde e, Bazı yavaşlamalar, bazen de artmalar meydana geliyor arkadaşlar. Dünya nüfusunda ani artışların neden olduğu sıçrama dönemleri bulunur ve üç tane ana sıçrama dönemi var. Bunlardan birincisi alet yapımı, ikincisi tarım devriminin başlaması ve üçüncüsü sanayi devrimine geçilmesidir. İşte bu üç sıçrama dönemiyle arkadaşlar nüfusun artmış olduğunu görüyoruz. Birinci sıçrama dönemine baktığımızda yaklaşık bir milyon yıl önce insanın çeşitli aletleri icat etmesiyle başladı. Geliştirdiği bu aletler sayesinde insanlar avcılık yaparken besin ihtiyaçlarını temin etti. Aynı zamanda vahşi hayvanlardan da kendini korumayı öğrendi. Bu dönemdeki gelişmeler insan ömrünün uzamasından dolayı nüfus artışına yönelik bir sıçrama döneminin yaşanmasında etkili oldu. İkinci sıçrama dönemine baktığımızda arkadaşlar yaklaşık on bin yıl önce yerleşik hayata geçen insanlar hayvanları evcilleştirmeyi ve tarımla uğraşmayı başladılar. Gıda ihtiyaçlarının yürütülen tarımsal faaliyetlerle karşılaştığı bu dönemde insanlar daha düzenli beslenme şartlarına ve hayat daha kaliteli hayat şartlarına kavuştular. İnsanların hayat standartlarına olumlu etki yapan bu gelişme ilk dünya nüfusunda ikinci sıçrama döneminin meydana gelmesine, nüfusun artmasını sağladı. Üçüncü sıçrama dönemine baktığımızda arkadaşlar bu da sanayi devrimiyle birlikte başladı. Tıpta ilerlemeler sağlandı, beslenme sağlık koşullarının hızla iyileşmeye başladığı görüldü bu dönemde ve insanların yaşama standartları yükseldi. Şehirleşme arttı. Bu durum yine nüfusun kayda değer bir artış göstermesini sağladı. Avrupa'da ortaya çıkan sanayi devrimi bu kıtada önemli değişimlerin ve nüfus artış hızlarının meydana gelmesine neden oldu arkadaşlar. yirminci yüzyıl dünya nüfusunun insanlık tarihindeki en büyük artışına sahne olmuştur. bin dokuz yüz yılında yaklaşık bir buçuk milyar olan dünya nüfusu günümüzde yedi buçuk milyara ulaşmıştır. Nüfusun gelişim seyrine bağlı olarak yapılan hesaplamalar dünya nüfusuna ait artış hızının bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren düştüğünü göstermektedir. Nüfus artış hızı bin dokuz yüz yetmiş itibariyle yıllık yüzde ikinin üzerinden yavaş yavaş düşmeye başlamış. iki bin onda yüzde bir civarında olan bu hızın iki bin elliye gelindiğinde ise yüzde sıfır buçuk düzeyine düşeceği tahmin edilmektedir. Buna rağmen dünya nüfusu artmaktadır. Dünya nüfusunun iki bin otuzlara doğru sekiz milyara, iki bin ellide ise dokuz milyara ulaşılabileceği tahmin edilmektedir. Şimdi bununla ilgili iki bin dokuz üniversite sorusunda çıkmış bir soruyu birlikte çözelim. Diyor ki bir ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında verilen bilgilere dayanarak yorum yapılamaz. A. Çalışan nüfusun sektörlere göre dağılışı. B. Toplam nüfus. C. Nüfus yoğunluğu. D. Kişi başına düşen ulusal gelir. Şimdi arkadaşlar toplam nüfus ve nüfus yoğunluğu hakkında ben ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında bir çıkarım yapamam. Ancak çalışan nüfusun sanayide, tarımda ya da hizmet sektörüne bağlı olduğunu bilerek gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi sahibi olabilirim. Yine kişi başına düşen milli gelir bana ülkenin gelişmişlik düzeyi ile ilgili bilgi verecektir. Diğer soru iki bin on üç Y G S'de çıkmış bir soruyla devam edelim. Diyor ki aşağıda bir ülke nüfusu içerisindeki yaşlı nüfus oranının artışı ile ilgili olarak bazı yargılar verilmiştir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri yanlıştır? A. İnsan, pardon, bir insan gücü bakımından ülke savunmasını zayıflatır. iki. Kamunun tasarruf oranını yükseltir. üç. Göçmen işçi ihtiyacını arttırır. dört. Sosyal güvenlik kurumlarının giderini arttırır. Arkadaşlar burada yanlış olan tek seçenek kamunun tasarruf oranını yükseltmez. Aksine devlete e, yani emekli maaş olsun ya da diğer bakım ücretleri gibi hizmetlerden yararlandıkları için yaşlı nüfus devletin ve ekonominin yükünü her zaman arttırır. Bu yüzden kamuda tasarruf yaptıramaz. Cevap buradan Bursa olmalı. Evet, ölçme ve değerlendirme sorularıyla devam edelim. Boşluk doldurmalarımıza. Şimdi diyor ki demografik, sosyal ve ekonomik verilerin toplanması, değerlendirilmesi ve analiz edilmesine nokta nokta denir. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? Nüfus sayımı. sıfır on dört yaş aralığındaki nüfus ile altmış beş yaş üzeri nüfusa bağımlı nüfus diyorduk arkadaşlar. Devam edelim. Dünya nüfusundaki üçüncü sıçrama dönemi sanayi devrimiyle meydana gelmişti. Nüfus yapısının durumunu, dinamik özelliklerini inceleyen bilim dalına ne diyorduk arkadaşlar biz? Demografi diyorduk. Devam edelim. Doğal nüfus artışına ek olarak göçlerin etkisiyle meydana gelen nüfus artışına ne diyorduk artık arkadaşlar? Gerçek nüfus artışı. Devam edelim doğru yanlışlarla. Diyor ki insanların sayım gününde bulundukları yerin nüfusuna eklenmesine dayalı olarak gerçekleşen nüfus sayım, sayım yöntemine de jure denir. Hayır arkadaşlar, de jure demiyorduk. Ne diyorduk? De facto diyorduk. De jure adrese dayalı olan sayım yöntemiydi. Devam edelim. Dünya nüfusunun büyük çoğunluğunun sıfır on dört yaş arasındaki çocuk nüfus oluşturmaktadır. Yanlış arkadaşlar, orta yaş grubu oluşturmaktadır. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut döneminde yapılmıştır. Doğru arkadaşlar. <coughs> Dünya nüfusundaki ilk sıçrama dönemi yaklaşık bir milyon yıl önce insanın çeşitli aletleri icat etmesiyle başlamıştır. Evet arkadaşlar, üç sıçrama döneminden biriydi bu da. Genellikle göç veren yerlerde kadın nüfusu, göç alan yerlerde ise erkek nüfus oranı fazlaydı. Bu nüfus sayımları ile ilgili olarak yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? İlk modern nüfus sayımları Çin'de yapılmıştır. İlk modern nüfus sayımları bin yedi yüz kırk dokuz yılında İsveç'te yapılmıştı. Bu yüzden birinci şıkkı kabul edemem. İkinci şıkkıma baktığımda Osmanlı Devleti'nde nüfus sayımları vergi ve asker yükümlülüklerini tespit, tespit etmek için yapılmıştır. bin sekiz yüz otuz bir yılındaki ikinci Mahmut döneminde yapılmıştır. Nüfus sayımlarının e, özellikle vergileri belirlemek ve askeri yükümlülükleri tespit etmek amacıyla yapıldığını biliyorduk. E, devam edelim. Bu yüzden bunu doğru kabul ettim. Üçüncüsü, tarihsel süreçte nüfus sayımlarının amaçları değişikliğe uğramış mıdır? Evet arkadaşlar, ilk başlarda sadece ekonomik ve askeri sebeplerle biz nüfusu sayarsak, say-, sayarken daha sonrasında bu amaçlarda kadın nüfus oranını bilmek, şehir nüfus oranını bilmek, kır nüfus oranlarını bilmek, sanayide çalışan nüfus oranlarını bilmek gibi bazı amaçları da eklemişizdir. Bu yüzden bu iki ve üç numaralı alanı ben doğru kabul ederken bir numarayı ne yapamam? Kabul edemem. Cevap buradan Edirne olmalı arkadaşlar. Tarihsel süreç içerisinde dünya nüfusunun hızlı bir şekilde artış gösterdiği üç dönem bulunmaktadır. Bu dönemlerden üçüncüsü sanayi devriminin gerçekleşmesiyle başlamıştır. Yukarıda bahsedilen nüfus artışı, artışı haritada numaralandırılarak gösterilen, gösterilen yerlerin hangisinde daha fazla yaşanmıştır? Arkadaşlar tabii ki de bana bahsettiği yer sanayi devrimi. Sanayi devrimi nereden çıktı? Avrupa'dan çıktı. Bu yüzden cevabım Bursa olmalı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Konumuzu burada bitirdik.